Önce gemime başlıyor. Ben Bay Coşkun Güzel ve parkur videosu çekiyoruz. Evet, Minecraft'ta parkur ve ilk kez dünya. Evet, şimdi size nasıl parkur king olduğumu göstereceğim. Hangisinden başlayalım? Pasta, su, yeşil. Ben buradan başlamak istiyorum arkadaşlar. Bakalım, İngilizce bilmediğim için hiçbir şey yapmayacağım. Sadece gireceğim. Kolay bir parkur. Ekran karardı bir saniye. Heh. Arkadaşlar pardon ama bir şey oldu az önce. Ekran bir karardı falan. Allah korusun. Hacklenmedin değil mi lan? Mola. Arkadaşlar vallahi bir şey yapmıyorum ha. İlgili bir ekran kararıyor. Neyse biz devam edelim. Hiç de şey yok ha. Işık yok. Ben bunu nasıl göreyim? Arkadaşlar ben bir parkur değilim. Bu videoda size kanıtlayacağım. Ve videonun gel uzun videonun gelmesinin sebebi yasak geldi arkadaşlar bana. Bir hafta sonra oynayabiliyorsun diye. O yüzden benim YouTube kanalımdaki tüm shortsları sileceğim. Onun yerine uzun videolar ekleyeceğim ve ben uzun videolar ekleyeceğim yani hey. Yani orada gördüğünüz tüm yüz tane shorts videoyu uzun video yapacağım arkadaşlar. Hadi yine iyisiniz. Bir saniye arkadaşlar. Sadece gece görüşleri size almak istiyorum. Size de kötü gözüküyor. Merak etmeyin. Size kötü gözüküyor diye gece görüşleri size aldım. Evet, devam ediyoruz. Hop. Şuradan atlıyoruz. Ve Parkur King Baba Pro olarak. Aa, checkpoint. Checkpoint aldık. Evet. Arkadaşlar Aykut Sönmez'in mır, kedisi ölmüş, Allah rahmet eylesin diyor. Mırmır ay. Yani demek ki tezgah.
Lan. Çıkın lan bu.
Ya ben nereye gideceğim? Lan.
Lan.
Arkadaşlar sanırsam kasa biraz ileride geride kalmış. Bekleyin arkadaşlar, ben şu kasayı düzelteyim. Tamamdır. Arkadaşlar şu anda siz normal görüyorsunuz da benim ikide bir ekran kararıyor. Yani bu bilgisayar başkası mı ekledi?
Beni tezgahla Yanında çocuk bakayım da.
Baba pro olduğumun kanıtı. Tamam, korkmayın.
Hadi ya şimdi yoksa
Hiçbir şey olmadı. Yaşıyor. Yaşıyorsun be abi. Hem de iyi yaşıyorsun.
ben
Ya öf, hızlı hızından hızlandırma mod işte.
sen
A few moments later.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kesinlikle az önce burayı çok hızlı yapacağım. O yüzden on tur düştüm bu videonun kaydına. Arkadaşlar böyle de videonun devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atın, çok ihtiyacım var. Abi yapmayacağım söz.
Ya söyleme.
Kes lan.
Sonra da yaratıcı moda gidiyorsun. Oha çocuklar bereket yaşıyorum. Diyorsunuz. Diyorsun. Ne alaka ya ya?
Abi ben niye orayı T P'lemedim? T P'lemedim ki. Ya keşke.
T P'li sen mi?
Keşke yanımda kerik adam olsa.
Tek adam yok maalesef.
Ke Arkadaşlar gelmek için zorlandım buraya bir de ya. Öf.
Hmm.
Evet sonunda. Sonunda arkadaşlar. Sanırsam bu zorlayıcı bir parkuru bitirmek üzerindeyiz. Lütfen. Lütfen. Affet Allah'ı. Finish. Yeah. Ee, yeşil bölge bitti. Şimdi ise mor bölge. Water yani su bölge pardon. Her yerde su var. Her yerde water var. Ya. Aa, buzlu parkur bak iyi. Bir de altında her yerde su var. Hop hop. Hop hop. Bu ne su hikayesi mi? Diğeri buzlu kar mı? Ne buzlu karı lan? E buradan hatta o ne alaka? Onun bir alakası var mı sizce? Yoksa yok. Çek bak. Vay. O ne abi? Siz bana onu mu geçti? Pardon. Buradan parkur yapanlara özür diliyorum. Yaparmışım ama ben beceriyormuşum. Beceremiyormuşum.
Evet, becereme gidiyorsun.
Öf.
Lan nerede? Dursan elim dur.
Ya sen bir kez sanki sen çok iyi yapıyorsun.
He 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 yapıyorum yapıyorum.
Sen daha bir parkur geçemiyorsun.
Yalan söyleme.
Arkadaşlar yıllar önce ben buna bir video çekmiştim. Eskiden benim telefonda. Bu bana sürekli T P L, T P at abi abi.
Evet. Evet abi oldu. Ama şimdi bir şey söyleyeceğim.
Çok güzeldi. Onu tekrardan bulursam aynısını çekerim.
Bir gün bir dur. Dur abi. Bir gün de Roblox oynuyorduk arkadaşlar.
Sen bir sus o.
Doors oynuyorduk burada.
Aa!
Ve sonra Doors oynarken canavar
O zaman yürü git.
Yürü gitme.
He.
Asıl sen kendine bak.
He, rezil edeyim ha.
Ne?
<gasps>
Nasılsın de?
Yo. Arkadaşlar işte Batan Tahacı Ahmet.
Nasılsın de?
Hayır.
Aa bak ben çocuğu dediğim için.
Arkadaşlar ama bana tokat atıyor. Hemen yüz on iki aramam lazım. Rah. Arkadaşlar burayı da kolayca bitiriyorum. Lan ben neden? Lan ben buzlu pro muyum? Hop. Tüm videoları yakında üşenmezsem sileceğim arkadaşlar sizin için.
Abi yoksa
Sizin için tüm videoları üşenmeden sileceğim. Ve onun yerine böyle uzun videolar atacağım. İşte yakında arkadaşlarımın bilgisi olsun. Onlarla beraber Minecraft parkur King. Zorlu bir parkur ama kolay değil. Şu mavi checkpoint mi? Bir anda bir şey diyecektim. Vay be, bunu nasıl çizeyim? Geçiyor. Ab. He, böyle yapacakmışım. Özür dilerim. Klavye. Bir adamın yüzüne at. Dur lan, ben az önceki hareketi nasıl yaptım lan? Bir dur. Ben o az önceki hareketi nasıl yaptım lan? Dur bir saniye şimdi. Dur lan, ben o hareketi nasıl yaptım? Ne anladım nasıl yaptım. Arkadaşlar mikrofon düştü, affedersin.
şeye düştü maalesef.
Sus bir sen.
Sanki düştü.
Evet arkadaşlar devam.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Bu parkuru yapamaz zaten.
Ee, sen sen daha sürekli abi bana ters.
A few moments later.
Tamam. Yürü. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Devam etmiyoruz.
Yalancı.
Yalan, yalancı.
Hadi be. Hadi be. Ah arkadaş.
Arkadaşlar şu mikrofon düşüp düşüp duruyor gerçekten. En büyük sıkıntılarından birisi mikrofonun benim üzerime düşmesi. Dur sen, ben bunun üzerine nasıl atlayacağım? Ya atlamayı biliyorum da ama düşmesi, oraya geçmesini bilmiyorum. Arkadaşlar bir saniye.
A few moments later.
Arkadaşlar bu videoyu yirmi dakikadan kısa yapmaya çalıştım. Umarım yapmayı beceririm. Ya öf.
A few moments later.
Evet, devam ediyoruz. İki saattir ölmemek için dayanıyorum. Ve arkadaşlar yeter, ben burayı yaratır uza uğraştım, bana artık. Aa, ben saymam. Ağlayın diyeyim, bana ne artık, ben dayanamayacağım. Şuraya geçtim. Buraya geçtim, buraya geçtim. Lav kaldı. Evet, videonun sonuna geliyoruz. Hazırlanın. Lavla uçma, kırmızıyım, bu da kırmızı. E.
Abi kola var.
Ah, yandım ya. Ya. Pişmiş et olacağım ya.
Abi abi ablam var.
Öf, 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 öf. Üfleyin lan bana. Üstüme işeyin. Allah aşkına birisi gelsin üstüme işesin. O bilene bana karda edeceğim. Üstüme işe. Ama gerçekten üstüme işeyim. Ben böyle oynayamam. Söylesene sen ne biçim. He. Arkadaşlar ton eldivenim var, nasıl? Çok gösterdim, yeter. Ya böyle geçemiyor muyum? Ama buraya boşa koymuş adam. Ah! Ya! İçim başım yanıyor ya. Lan yapma. Sönsün abi sen de. Ha, helal be. Hı. Arkadaş, arkadaşlar, hay keyfim hay başlayayım. Devam ediyoruz. Arkadaşlar ben yanlışlıkla bir iddia koydum. YouTube'a değil ama. Gideceğim dedim arkadaşlarıma, Galatasaray şey maçı kazansın. Gideceğim Osimhen maskesi alacağım dedim ve tabii Galatasaray kazandı. Ve gideceğim Osimhen maskesi alacağım.
Evet, param nasıl boşa gitti iddiası. Gerçekten alacağım. Hatta alınca soru cevap videosu yapacağım. Ama Osimhen maskesi gelirse. Yerden soru cevap yapacağım. Ya ya öleyim gitsin. Öldür beni gitsin ateş. Ya abi ben yapamam böyle ya. Ama arkadaşlar gel. Nasıl? Orası benim checkpoint'im değil mi? Burun. Geri geldim, yeter. Bıktım. Al bunu yiyin. Yeter ki popom yanmasın, ben yanmayayım. Yeter ki beni koruyun. Allah'ım. Allah. Arkadaşlar artık arkadaşlarımla oynamak istiyorum. Yani çok eğlenceli olur. Biz düşünsene Kelek Adam Prime. Neydi ya? Ahmet. Bak Ahmet dediğimde oluyor. Ahmet'te bir işlik var ha. Ahmet dediğim an düşüyorum. Şu anda şimdi Ahmet, Ahmet. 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 Arkadaş işte Ahmet yüzünden düşüyorum, yan değil. Ya son son. Ben sonuna kadar burayı keseyim. Evet, söndü arkadaşlar. Yavaş. Yavaş yavaş abi heyran. Baby come to Dubai. Baby come to Dubai. Lan ben nasıl düştüm oradan? Çitte falan bana takılmadı. Baby. Ya şu ateş yüzünden kafama çarpmaması ben çok yerim. Ben bundan sonra böyle yapacağım yanımda. Arkadaşlar neden yanımda böyle yapmıyorum? Aa, mesela yanım A. A. Artık ay, çünkü yan, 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 yandığımda zıplamam kötü oluyor. Zıplayamıyorum yani kısacası. Kısa anlam zıplayamıyorum. Yani Ronaldo'nun zıplayış hareketini yapamıyorum yüksekte zıpladığını.
Arkadaşlar siz bana deseniz Messi mi Ronaldo mu? Ben her zaman Ronaldo'cuyum. Hatta sizi...
A few moments later.
Evet geçtim. Ana telefonun pili... Ana nereden biliyor lan bu? Arkadaşlar benim telefonumun şarjı düşük olduğunu biliyor, o yüzden ben bu bilgisayarın dediklerini yapacağım. Aa, ayağım. Ayağım sildirdi.
A few moments later.
Evet. Evet, evet, evet. Bitti arkadaşlar. İşte arkadaşlar bu kadar, videonun sonuna geldik. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Dur bir saniye. Aa pardon, bunu yapmayı unutmuşum. Kesin. Ha, yapmışım. Neyse videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.